Türkiye'de arabesk müzik son yıllarda yeniden popüler hale geldi. Özellikle yetmişler, seksenler ve doksanların duygusal ağır arabesk tarzını günümüze taşıyan isimlerden biri de Gökhan Doğanay. Genellikle İstanbul'un bilinen gazinolarında sahne alan, kendine özgü tarzı ve sahne performansıyla tanınan Doğanay, son dönemde adını sahne başarılarından çok ölümle burun buruna geldiği bir olayla duyurdu. Geçtiğimiz haftalarda Gökhan Doğanay, Malatya'dan İstanbul'a getirilen bir çocuk suikastçinin hedefi oldu. Emniyetin düzenlediği bir operasyon sırasında yakalanan çocuk, sorgusunda her şeyi itiraf etti. İddiaya göre suikast planı son anda tesadüfen ortaya çıkarıldı. Polis şüpheli bir aracı durdurduğunda içeride bulunan silahlar ve mühimmat olayın büyüklüğünü ortaya çıkardı. Ancak bazı kaynaklar bunun tesadüf olmadığını, emniyetin Daltonlar adlı suç grubunun içindeki muhbirleri sayesinde operasyonu gerçekleştirdiğini ileri sürdü. Olayın arka planında sanat dünyasıyla yeraltı dünyasının iç içe geçtiği karmaşık ilişkiler zinciri yer alıyor. Gökhan Doğanay'ın yakın çevresinde bulunan İbrahim Dülger, İstanbul'un en gözde mekanlarından bazılarının sahibi ve sahne düzenlemelerinde etkili bir isim. Hangi sanatçının nerede çıkacağına dair kararlar üzerinde Dülger'in büyük bir etkisi olduğu biliniyor. İddiaya göre Dülger, arabesk sanatçısı Cengiz İmren'e bir ambargo koydu ve İstanbul'daki seçkin mekanlarda sahne almasını engelledi. Cengiz İmren araya hatırlı dostlarını soksa da bu karar değişmedi. Bu olaydan kısa bir süre sonra ise Daltonlar grubu devreye girdi. Bazı yorumlara göre İmren bu sorunu çözmek için Daltonlar grubuna başvurdu. Başka iddialara göre ise Daltonların zaten Gökhan Doğanay ve İbrahim Dülger'le kendi hesapları vardı. Ne olursa olsun sonuç aynıydı. Malatya'da yaşayan T K isimli genç bir çocuk İstanbul'a getirilerek bu iki ismin öldürülmesi için görevlendirildi. Çocuk ifadesinde önce kabul etmedim ama tehdit ettiler, korktuğum için razı oldum dedi. Emniyet bu ifadelerden sonra harekete geçti. Çocuğun tarif ettiği adreslerde yapılan aramalarda plakası değiştirilmiş bir motosiklet, çalıntı parçalar, kamera kayıtları ve olayla bağlantılı olabilecek kişilerin izleri bulundu. Polis kamera görüntülerinde suikast hazırlıklarını adım adım izledi. Çocuğun verdiği bilgiler birebir doğrulanınca plan tüm detaylarıyla açığa çıktı. Böylece Gökhan Doğanay ve İbrahim Dülger belki de son anda ölümden kurtulmuş oldu. Gökhan Doğanay daha önce de bir saldırıdan sağ kurtulmuştu. Porsche marka aracına yönelik silahlı saldırıda üç yerinden yaralanmış ancak ölümcül bir tehlikeyi atlatmıştı. Bu olay onun ikinci suikast girişimi olarak kayıtlara geçti. Olayın en dikkat çekici kısmı ise suikastın faillerinden biri olarak gösterilen çocuğun yaşıydı. Henüz on yedi yaşındaki T K, çocuk suça sürüklenen birey statüsünde yargılanıyor.
Bu durum Türkiye'de giderek yaygınlaşan bir çocuk suikastçı gerçeğini gözler önüne serdi. Daltonlar grubu özellikle on beş ila yirmi yaş aralığındaki gençleri hedef alıyor, onlara para, güç veya koruma vaadiyle suç işletiyor. Bugün Türkiye genelinde bu grupla bağlantılı suçlardan yaklaşık bin kişi yargılanıyor. Sadece Silivri'deki davada üç yüz elli sanık aynı anda hakim karşısına çıkmış durumda. Bu tablo sadece bir suç hikayesinden ibaret değil. Aynı zamanda Türkiye'de gençlerin neden suça bu kadar kolay sürüklendiğini, neden devletine ve ailesine olan aidiyet duygusunu kaybettiğini sorgulatan bir toplumsal mesele. Çocukların ellerine ilk kez silah verildiğinde bir ünlüyü öldürmekten çekinmemeleri, toplumun çürüyen değerlerinin de bir yansıması. Uzmanlara göre ekonomik çaresizlik, sosyal medya etkisi, aile içi şiddet ve eğitim eksikliği bu sürecin başlıca nedenleri arasında. Ancak hikaye Türkiye sınırlarında da kalmadı. Suikast girişiminin başarısız olmasının ardından Daltonlar grubunun rakipleri olan Çirkinler ve Casperlar Avrupa'da misilleme eylemlerine başladı. Belçika'da Daltonlar grubuna yakın olduğu iddia edilen Hicaz Restoran adlı mekana bomba atıldı. Patlama büyük bir yıkıma neden olmasa da Avrupa gibi bir yerde yaşanması dikkat çekti. İddiaya göre bu saldırı Gökhan Doğanay suikastinin intikamıydı. Ayrıca Avrupa polisinin bir başka operasyonda Daltonlar grubuna ait olduğu öne sürülen silah yüklü bir aracı durdurduğu da ortaya çıktı. Eğer o araç durdurulmasaydı, Daltonlar grubunun kilit isimlerinden biri olan Musa Çaça suikasta uğrayacaktı.
Gökhan Doğanay ve İbrahim Dülger suikast girişiminden sağ çıktılar. Fakat bu olay Türkiye'nin suç haritasında yeni bir dönemin başladığını gösteriyor. Çocuk yaşta tetikçiler, müzik dünyasına uzanan mafya bağlantıları, Avrupa'daki hesaplaşmalar. Bütün bunlar Türkiye'nin sosyal dokusundaki çürümeyi, gençlerin umutsuzluğunu ve adalet sisteminin yetersizliğini ortaya koyuyor. Sonuçta bu sadece bir sanatçının kurtuluş hikayesi değil. Bu, Türkiye'deki suç örgütlerinin geldiği noktayı, çocukların nasıl kullanılabildiğini ve toplumun bu duruma nasıl sessiz kaldığını anlatan karanlık bir tablo. Bugün sorulması gereken soru şu: Ne oldu da bu gençler ailesinden, devletinden umudunu kesip bir suç örgütüne ait olmayı tercih etti? Eğer bu soruya cevap bulunamazsa Gökhan Doğanay olayı ne ilk olacak ne de son.